Hello! Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet.
Merhabalar.
Kim var bugün kanalımda, kendisini tanıtsın.
Ben Alper Kabadayı.
Canım, yani beni kırmadığın ve kanalıma konuk olduğun için seni öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Ne demek, ne demek?
İyi ki geldin. Bu arada Alper'in evindeyiz ve Alper'in mini stüdyosundayız. Benim için ayarladı bebişim.
Mini stüdyo. Bayağı mini bir stüdyodayız.
Kendisi bu arada aşırı aşırı güzel ve aşırı iyi mankenlerle, modellerle çalışıp makyajlar yapıyor. Ben de tabii aşırı iyi <laughs> ve güzel bir manken model sayıldığım için benle de yapıyor.
<laughs> Kesinlikle.
Bugün alışılagelmişin dışında farklı bir konsept deneyeceğiz. Bugünkü konseptimiz makyaj challenge. Tabii ki kanalımda challenge'larca deneyeceğiz dedim. Eğlenceli içerikler yapacağız dedim. Tabii ki bunu da ustalarıyla yapacağız.
Müthiş.
Kimle yapacağız? Alper'in dışında kimle yapacaktım? Kimseyle yapamam. Ama bugün şöyle bir şey deneyeceğiz. Gözüm kapalı Alper'e makyaj yapmaya çalışacağım.
Evet, kesinlikle.
Bakalım yapabilecek mi? Yaparız bir şeyler ya. Yaparız.
Yaparız. Yaparız. Ben güveniyorum. Ayşin'e güveniyorum. Normal bir hani makyaj videosundansa bence böylesi çok daha eğlenceli olacak.
Bakalım. Kesinlikle, kesinlikle. O zaman başlayalım canım.
<laughs> Her zaman buradayım senin için.
Kapa gözünü.
Cheers ama önce.
Aa, kanalımıza
Kanalımıza. Şimdi muhteşem bir eşarp getirdim sana.
bağla canım. Bekliyorum.
Bunu bir şey diyeyim mi? Raşit Bazıbağlı tasarımı.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim.
Gerçekten.
Bir ara Raşit Bazıbağlı defilesinde bir görev almıştım.
Aa, severim.
<laughs> Aynen. Orada hediye olarak dağıtılan eşarplardan bir tanesiydi ve şu anda demek ki kullanmak bugüne kısmetmiş.
Aa, gözüm de buna layık zaten.
Öyle diyebiliyor muyuz? Kesinlikle.
Bağla canım.
Yumuşaklığına bir bak ama.
Aa, rakam sun bana.
Çünkü şu an ne gösteriyorum?
2.
<laughs> Evet doğru. <laughs>
Gerçekten. <laughs>
Bayağı doğru yani.
3.
Hayır değil, tamam okey, görmüyorsun.
Tamam, okey. Tamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi ben Ayşin'in önüne bir tane kutu hazırladım.
Başlayayım mı?
Makyajda kullanabileceği ürünleri ama hangi ürünün ne olduğunu söylemeyeceğim Ayşin'e.
Gerçekten bilmiyorum bu arada. Yani Alper'e şey dedim. Canım kutunun içine koy istediklerini, artık Allah ne verdiyse çıkaracağız.
Evet. Hiçbir fikri yok. Yani işte fondötenmiş, farmış, highlighter'mış, bronzer'mış. Bunların hangi ürün olduğunu kesinlikle bilmiyor. Bu şekilde başlayacağız.
Normalde de çok bilmem <laughs> zaten.
<laughs> Normalde ne kadar bildiği tartışma konusu.
Çok makyaj yapmıyorum ya. <laughs> O ayrı bir case. Aynen.
Kesinlikle. Şimdi önümüzde bir kutu var Ayşin'cim. Sen buna bana makyaj yapacaksın. İlk neyden başlıyorsun?
Hadi bakalım artık yapıyoruz. İlk şu an ummak istediğim şeyden başlayayım. Normalde makyaj neyle başlanır bilmiyorum ama Bazla başlanır herhalde değil mi?
Neyle başlanır?
Bir krem mrem sürülür.
Çok iyi, evet.
Bu ne ki bu lan?
Bul bakalım bazı.
Bu fondöten. Tamam, bu baz bu. Bunu kullanacağız. Bunu bazı kim ne bu? Bu ruj, bu ruj.
Baz kesin koydum. Aynen, bu baz değildir.
Bu mac ruj bak, bu mac ruj, ben bunu tanırım.
<laughs> Falan. Çok iyi.
Bu arada bak makyaj çok bilmem ama yine de izliyoruz yani bir şey.
Ürünleri tanıyorsun.
Evet bak bu highlighter mı? Bu ne bu? Bu şey evet, kapatıcı highlighter gibi bir şey. Bunsa bu. Bu işte. Bazımız bu. Oley.
Hı. Hadi bismillah. Yüzüm burada.
Neredesin demiş.
Hadi.
Hoppala. Sen ağzını gözünü kapat da sakatlık çıkmasın.
Bazımı uyguluyor şu anda Ayşin.
Oh.
Baz niçin önemli Ayşin?
Şöyle. Pütür pütür olmasın fondöten.
Yani evet, doğru sayılabilir.
Yanlış mıyım? Kinda. Sen de söyle doğrusunu bebişim ben.
Baz cildi makyaja hazırlıyor biliyorsun ki.
Evet, değil mi?
İşte gözeneklerin varsa gözeneklerini kapatabiliyor. Aydınlık verebiliyor. Ki sen şu anda bayağı aydınlık veriyorsun bana.
Yeter mi acaba? <laughs> Yani umarım görülebilecek bir makyaj çıkar.
Fırça istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Fırça isterim ama bir şeyleri devireceğimden korkuyorum.
Ben sana vereyim mi?
Ha, bunlarla sürülür mü acaba? Ver bakayım bir şey.
Ya da şöyle önüne koyayım, sen fondöten fırçasını kendin seç.
Ha. Tamam, çok mantıklı.
Hadi bakalım hangisi fondöten?
Acaba hayatımda fondöten fırçasının ne olduğunu biliyor muyumdur <laughs> diye bir sorar mısın?
Evet aşkım, tam bir fondöten.
Dalga geçtiğini fark. Ama bu değil bak, bu yalan bu fırça. <laughs> Doğrusu bu olmadığına eminim. Hayır, doğrusunun ne olduğunu sorarsan bilmiyorum ama doğrusu o değil.
Bu değil. Ne
En azından
Evet,
olmadığını biliyorsun.
yanlışı seçtin.
aynen aynen.
Yes.
Biraz hoyrat olduğunu söyleyebilir miyiz?
<laughs> Hoyrat, evet. Ne yapalım ki, görmüyoruz.
Work mama.
Oh!
Çok iyi ya.
Şöyle buruna da yayalım.
Hmm.
Çok iyi oldu ya. <laughs> Bu bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Canlı da böyle yapar.
<laughs>
Açık gözle net bunu yapardı.
Canlı da birebir böyle olurdu.
Aynen. Tamam, fondöteni koyalım artık. İşimiz bitti Gülsiye.
<clears throat> Okey, bitirdik. Fondöten stepini de geçmiş durumdayız şu anda.
Fondöten down.
Haylayla. Nerede?
Fondötenden sonra highlighter'a geçmeyi düşünüyorum. Highlighter.
Haylayla.
Highlighter.
Sen neye geçerdin ki?
Ne gibi?
Şu elimdeki ne?
Yeah. O ses.
Ruj bu. Allah sizi kahretmesin.
Dudağına değdirmem peki.
Kesinlikle ruj.
Dalga geçiyor. Bak sen ruj dediysen kesin ruj değildir bak. Rimel <laughs> sürmeme ne dersin kanka?
İstediğin gibi. Makyaj artistimiz sensin.
Kirpiğini elimle bulacağım çünkü.
Lütfen. <laughs> Önce bir emin ol nerede olduğuna.
Sana bu kadar. Hadi. İyi günler.
Rimelimizi de tamamladık.
Sonra far, rimelin üstüne far süreceğim. Öyle bir kadınım işte ben.
<laughs> Rimelin üstüne far sürüyorum.
Evet. Ha.
Ben sana far fırçası vereyim mi? Seçmek ister misin?
Seçerim canım. Ama Can'ın kardeşinin direktiflerini asla dinlemeyeceğim.
Şimdi.
<laughs> Hayatımda hiç fırça kullanmamış.
Nasıl bir makyaj düşünüyorsun, göz makyajı?
Ha, düşünmem gerekiyor.
Mesela.
Ne renk bu?
Peki bu mükemmel göz makyajını yaparken
Bismillah de.
Ha.
sizden tanışma hikayenizi bir dinleyelim.
Aa, evet.
Aa!
Salak mısın Cemile?
Ya biz bir partide tanıştık bu arada.
Biz bir partide tanıştık aynen.
<laughs>
Kesinlikle bir partide tanıştık.
Kesinlikle bir partide tanıştık ve bu arada yani partide tanışma şeyimiz de birebir değil. Arkadaşım tanıştı diyelim, o konulara girmeyelim çok ayrıntı.
Aynen. <laughs> Oralara çok... <laughs> Abi tanıdık vesilesiyle.
Tanıdık vesilesi. Oradan da selam olsun tanıdık.
<laughs>
<laughs>
Tanıdığımıza buradan selam olsun.
Selamları çakalım. Biz orada tanıştık. Orada zaten bu arada yollayalım.
Kokulu öpücükler yolluyor muyuz peki tanıdığımıza?
Gel hadi kapa artık gözünü.
Biz, tamam gözümü kapadım.
Öyle konuşalım.
Biz Ayşin'in partide tanıştık. İkimizin de çok ayık kafalarda olduğu söylenemezdi açıkçası.
Genel partide.
Genel aynen hayat tarzımız, hafta sonu artı hayat tarzımız diyebiliriz.
Hafta sonu. Ne yapalım diyebiliriz.
Ayşin <laughs> bir arkadaşımızın yanındaydı. O vesileyle tanıştık. Sonra hatta o gece birlikteydik.
Aynen. O gece birlikteydik ve çok eğlendik.
Partide bayağı eğlendik, evet.
Aşırı eğlendik. Parti de çok güzeldi. Zaten o gün birazcık konuşmuştuk aslında. O da böyle hani aynen bana makyaj da yaptın <laughs> hatırlar isen eğer.
Bayağı bir konuştuk aslında. Evet, kesinlikle Ayşin'e makyaj yaptım o gün ben.
Evet. Çok güzeldi ve şeydik o gün zaten ben bir Alper'i böyle canım kankam dedi kafaya attım yani, ben dedim bu çocukla arkadaş <laughs> olurum.
Süper.
Gözler nerede ya?
Ayşin'i gördüm ben. O gün garip bir şekilde herkese eyeliner çekiyordum partide, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum. Bir de gittiğimiz yer açık alandı bu arada arkadaşlar ve şeydi yani çimlerde oturuyoruz. Çimlerde Alper gelene geçene <laughs> makyaj.
Evet ama yani yol geçen onun gibi. Gelen geçen benden eyeliner çekmemi istiyor ve
Aynen. Evet ben de dedim yani hadi dedim biraz da bana çek. Bana da çekti sağ olsun. O gün böyle biz böyle konuştuk, eğlendik, gülüştük. O gün ben de hani ona bahsettim hatta böyle dedim hani YouTube kanalı açacağım bilmem ne böyle bir hedefim var. İşte Alper de zaten aşırı güzel bu arada Instagram hesabı. Oradan incelersiniz. Yani zaten göreceksiniz çok ilgili. Benim de hani dedim ki gel dedim konuk olalım. Tanış eyleyelim kanalımla seni.
tanış eyleyelim kesinlikle.
Aynen böyle. Bu arada biz de yani yaz sonu muydu ya? Ne zaman tanıştık? Yeni tanışıyoruz bu arada yani.
Ağustos, Eylül gibi diyebiliriz bence.
Isındık birbirimize. Evet onu ben bu arada yarın araştıracağım ya.
Bunu bir araştıralım lütfen.
Bir araştırayım, videoya da yazarız tarihini alta.
Çünkü asla hatırlamıyorum.
<laughs> Bu tarihmiş diye.
Evet.
Aynen.
Açıklamalarda bulabilirsiniz tanışma tarihimizi.
Aynen. Ben şimdi ne süreceğim baydı?
En son rimeli ve farı sürdün.
Evet çok güzel oldu değil mi?
Farla işin bittin diye düşünüyorum.
Bitti bitti artık yani.
Far bitmiş görebiliyorum.
Şöyle far uygulamamızı göstereyim ben size.
Güzel, <laughs> güzel mi?
İki farklı far mı kullandın sanki?
Öyle mi yaptı?
Tabii tabii öyle yapmak
<laughs> Öyle mi oldu?
<laughs> Ya da
istedim. Öyle yapmak istedim.
<laughs>
Sen gel şimdi kapatıcı gelecek.
Kapatıcı geliyor.
Umarım kapatıcıdır yani. Bu arada aşırı iyi şey doğum haritası bakıyor.
Kesinlikle. Aa evet, güzel bakarım.
Aşırı iyi bakıyor.
peki bir şey diyeceğim burada.
Ha.
Mesela ilk tanıştığınızda, daha doğrusu bu Alper sana yönelik bir soru oluyor.
Evet.
İlk tanıştığınızda burcunu tahmin edebildin mi?
Ne almaya çalışıyorsun?
Etti galiba.
<laughs> Ettim mi?
Öyle hatırlıyorum.
Daha hiç bilmeden.
Abi ama kafam <laughs> çok güzeldi. Hiç hatırlamıyorum ki ama ben de ettim diye hatırlıyorum.
Ben ettim diye hatırlıyorum. Çünkü yani şuradan bu arada yani farazi konuşmuyorum. Biz buluştuk ya senle.
Bu arada bayağı doğru bir fırça seçtim biliyor musun?
Oley be.
Hani tam nokta atışı.
Oley. Dinlemedim işte. Bak dinlemedim Merve'yi.
Merve. <laughs> Merve, Merve.
İlk tanıştığımız zaman bence burcunu <laughs> bildin mi?
Merve'nin asıl adı neydi?
Merve, Merve aşkım.
<laughs> Niye bana böyle bir şey yaşattın?
Hayır, yanlış. Yanlış seçtin dediğin için dedim.
Ne uyguluyorsun balım şu anda?
Ha.
Pudra mı?
Balım ben. Şey pudra.
Pudra mı uyguluyorsun?
Ne uyguluyorum?
Okey.
Kesinlikle pudra uyguluyorsun bu arada.
Evet, doğru fırça seçtin deyişimi şu an geri alıyorum.
Kesin ne ya? <laughs> Çöp.
Birazcık geri almak zorundayım.
Aa, kesin allığı ben var ya şey gibi uyguluyorum şu an.
Yo, lütfen bu senin eserin. Tamamen senin, tamamıyla senin eserin.
Aa, ama bunda Allah kahretsin çok pudra bir şey yok mu arkadaşlar? Yanlış mıyım?
Ya kendisi pudra zaten.
Ha tamam o zaman.
Pudra bir ürün. Toz bir ürün.
Değil mi bu?
Error.
Diyeyim.
O zaman böyle.
Üfleme detayı ama aşırı iyiydi, anladın mı?
Neyse bunu da sür yani şey gibi düşünüyorum. Ben pudranı da sürdüm.
Sürdüm.
Üstüne bir şey... Aa, pudra bu ya. Shit. Pudra bu değil mi?
<laughs> Tamam aynen.
Ulan. Ulan. Belki markalar işbirliği isterse yani kendileri bilir.
İşbirliği isteyen markalarımıza şu an buradan kokulu <laughs> öpücükler yolluyorum.
DM canım. DM. DM. Ay bu arada sana yani gelen işbirliğini de söyle yani.
Nasıl yani?
Neyse ne. Heh, bir çıtlat bir tane geldi.
Yani bir işbirliğimiz var şu an.
Bu ne ya moruk?
Şimdi bilmiyorum, çok nazara <laughs> gelsin istemiyorum ama bir küçük işbirliğimiz var. İşbirliği ileride kanalımda göreceksiniz.
Bu ruj, ruj, ruj. Ruj bu ruj. <laughs> Orada var.
Ruj buruj mu diyorsun?
Ruj değil mi bu? Kokuyor.
Sen bilirsin, bilmiyorum. Ruj da olabilir.
Ben MAC ruj nerede? Safe gitmek istiyorum. Bir dur.
Okey.
Sana güvenmiyorum aşkım.
Ben yönlendirme yapmıyorum. Bu kısmı aşırı merak ediyorum şu an.
Ne?
Çıkla bakayım.
<laughs> Şimdi tam oldu.
<laughs>
Cuk oturdu resmen.
Yukarıya da yapmak lazım.
Hadi bakalım.
İşin adabıdır bu.
Kesinlikle yukarıya da.
Yukarıya yapıyoruz şu anda.
Orası yukarı değil mi? Aynen. Yukarıya yapıyor şu an.
Tamamen dudağın yukarısındayız.
Üst dudaktayız.
Tatlı bir
<laughs>
Hadi. Çıkla. Hadi. İyi günler.
Okey miyiz?
Okey. Bir de bir şey süreyim bari. Allık süreyim ya. Ha, bu allıktır.
Bir allık sürüyoruz şimdi.
Evet.
Şu an allıktayız. Başka bir fırça seçimine geçtiğimizi anlıyorum.
Tabii. Şöyle hafif böyle chill.
Yine mükemmel bir fırça seçimi. <laughs> Üfleme detayını unutmuyoruz.
Evet. Hı, şöyle bir en son artık highlighter uygulamak istiyorum ben. Şöyle alnının üstüne olur. Nerede lan bu?
Bitiriyoruz sanki makyajı.
Bitiriyoruz, bitiriyoruz. Şu diyor mu ya? Nerede görsem tanırım.
<laughs> Bir şey diyeceğim aynen yalnız. Dior'u nasıl <laughs> hemen tanıdın?
Aman.
Dior kızı aynen.
İyi günler. Gel bir parlatıcınla bir maximizer.
Dior girl.
Hadi.
Bir de karışıklı.
Karıştırayım mı birbirine bunları?
Ha. Allah.
Mesela şunu verebilirim şu an.
Biraz daha süreyim, seni mi kıracağız kız?
Tabii ki.
Ha.
Şu an mesela daha koyu renkli bir makyaj yaptım. Ben açık renk istiyorum ve mükemmel bir seçim. Çok doğru bir yer. <laughs> Biraz renk katma ihtiyacı duydum çünkü.
O kadar. Bu görünümünü de aynı zamanda tanımlamanı istiyorum senden.
Şu an ben bu şeyim hani asla iddiasız değilim.
Nasıl bir make-up look?
İddialıyım, buradayım, her halimle güzelim makyajıdır bu. Yüzleşin.
İddialıyım, buradayım, her halimle güzelim arkadaşlar.
Ay hadi göreyim artık, göreyim ne olur.
Bitti mi?
Bitti, biz başka ne kullanım? Highlighter'ı bulmadık. Dur highlighter koyacağız.
Highlighter sürmedin henüz.
Highlighter sürmeden evet.
Highlighter. Ne? Değil highlighter.
Tomorrow.
Highlighter'ımızı sürüyoruz şu anda.
Evet. Pudra da. Yani pudra da olur.
Pudra mı sürüyoruz?
Ha. O da şey yapar ya böyle.
Kaşları pudra sürmemizin özel bir sebebi var mı?
Kaşa mı?
Vay yine mi keder, ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler.
Bakma canım.
<laughs> Kaşa ve göze pudra sürmemizin özel bir sebebi var mı?
Kapa gözünü kapa. Şöyle çenem parlamasın şöyle.
Çenemizi parlatmamak güzel.
Evet. Ay şu an ben yaptığım makyajına çok heyecanlıyım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Bence de bayağı güzel oldu, hissediyorum.
Bu ruj <laughs> amına koyayım sürekli yani burada.
<laughs> Gözünle mi kokladın?
<laughs> Kokladın mı sen az önce onu?
<laughs>
Evet.
Şu şekilde gözüne getirerek nasıl koklamış olabilirsin teknik olarak?
Ne yapayım? Burada
Highlighter uygularken nelere dikkat ediyoruz Ayşin?
buna değil.
Alper bu arada highlighter'ı çok seviyor.
O zaman bakalım makyajı nasıl olmuş.
<clears throat> Oh, wow. Kameralar, ışıklar ya. Bir şey söyleyeyim, çok kötü değil. Arkadaşlar çok kötü değil. Bak, görmeden yapılan bir makyaja göre çok mu kötü Merve?
Bir şey diyeyim mi?
Yani
Şunu bir kere söylemek istiyorum. Ruju yine iyi oturtmuş.
Bakmadan varoş kız makyajı yapmış bak, mavi ve kırmızının.
Simi suratıma ne ara sürdün hiçbir fikrim yok mesela.
kesinlikle. Onun ben de hiçbir fikrim yok bu
Çünkü görmedim.
Simi ikincide böyle farı seçtim ya, orada sürdüm bence.
arada.
Bence çok güzel bir renk.
Çok bence bir şey söyleyeyim yani. Ne yapalım, bu kadarını yapabildik.
<clears throat>
Gözümüz kapalı.
Burnumda ve elmacık kemiğimin altındaki highlighter'a özellikle bayıldım. Wow. Simi yani ne ara buraları? <laughs> Simi ne ara aldın ve ne ara buraları çıkardın hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Benim zaten yaptığım hiçbir şeyde herhangi bir fikrim yok. Şarap içeyim bari.
Ama ilginç bir şekilde homojen dağıtmışsın simi.
Sağ ol bebişim. Oldu bence.
Ya.
Bence de oldu. Kesinlikle oldu.
Bence oldu. Sen bize bir hızlı tur, bir makyaj nasıl olur bir göster istiyorsan. Seni de YouTube'da görmek istediğimizi artık bir dillendirelim arkadaşlar. Yorum olarak da yazın.
YouTube'a geleceğim.
Gel, gel gel. Seni bekliyoruz.
Çok yakına geliyorum.
Sen de kanalında beni konuk edersin diye düşünüyorum. Nasıl oldu mu ya bu?
Tabii ki de. Çok güzel oldu.
Çok iyi oldu, çok iyi oturdu.
Özellikle gloss'unla birlikte.
Teşekkür ediyorum. İyi ki beni konuk ettin evine.
<laughs> Ne demek?
Canım çok güzel.
İyi ki sen beni konuk ettin kanalıma.
Ay çok güzel oldu. Son bir pozumuzu alalım. Şöyle.
İkimiz de makyajımız ama.
Aynen aynen. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Next videomda görüşmek üzere.
Kanalı takip etmeyi,
Takip edin, abone olun. Instagram'ını likelayın, beğenin, takip edin.
beni de takip edin. <clears throat>
Ne varsa yapıştırın artık. Bu kadar izlediniz zaten. Lütfen hadi. Ayıp olmasın ya. O kadar çektik, şu uğraşa bakın ya.
Kesinlikle.
Emeğe saygıdır bu. Kestik.